Reyna oynayacağım.
Peki.
Sen ne oynayacaksın?
Ben de Jett oynayacağım.
Evet, sayın saygıdeğer izleyicilerim. Bugün Valorant, Ascent, Reyna oynuyoruz. O zaman hadi videoya geçelim hemen. Ghost aldım.
Ben de Ghost aldım.
Ben de.
Hocama kim kırdı lan? Bıçak atmayalım adamlara.
Neden?
Ghost aldık çünkü. Hadi ama, hadi ama neredesin? Neredesin?
Senle buradan gidelim. Reyna.
Geliyorum. Operasyona bir isim koy.
Yürüyen kılıçlar.
Geç bakalım, geç bakalım. Geç aslan parçam. Geç geç. Sen de geç oradan.
Asker kaç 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 kaç. Asker kaç kaç kaç.
<laughs> Adamın robotunu öldü. <laughs> Çok heyecan yaptım.
Sıkıntı yok.
Beni affedin komutanım.
Affettim.
Vay anasını satayım ya. Teşekkür ederim. Sizin gibi bir uzman çavuşa sahip olduğum için çok mutluyum. Işından ışından. Kandır onu.
Helal.
<laughs> Çok güzel kandırdı.
Asker o silahı sat, bunu hak ettin.
Teşekkür ederim komutanım. Teşekkür ederim.
Görevlerinde daha başarılı ol asker.
<laughs> Evet, bugün asker oluyoruz arkadaşlar. Ya niye eğiliyorsun? Ben eğilen adamlardan nefret etmişimdir her zaman.
Ayakta kalan son oyuncu.
Size layık olacağım komutanım.
Yerleştirildi.
<laughs> Olamadım. Aman aman hepsi orada, aman aman.
Spike A'da düştü.
Affettireceğim kendimi. Ya ama niye böyle oluyor ya? Ulan ne zaman kendimi affettireceğim desem adamlar beni vuruyor arkadaşlar.
Bir derin. Gözlerini kapatalım.
Kerata seni ses kasmıyorum sandın değil mi? Ama ses kasıyorum işte.
Görecekler. Bir düşman kaldı.
Kendimi affettireceğim demiştim size.
Aferin asker.
Sağ olun komutanım. Evet, komutanımıza kendimizi affettirdik şu anda. Çok mutluyum o yüzden. Nerelerde görev aldınız komutanım siz?
Suriye, Hakkari, Van, Şırnak, El Halep falan öyle.
Vay anasını satayım. En sizi zorlayan yer neresi oldu? Jack bakın.
İstanbul.
Aşağına sinek konunca şiddetin tek çözüm yolu olmadığını anlayacaksın.
Komutan efsane ya.
Reis ultiyi niye bana atıyorsun? Aptal mısın oğlum sen?
Sova neden öldürmeye çalışıyorsun komutanımı?
51 canımı bıraktı. Komutana selam söyle, düzgün oynasın.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Buna çok güldüm işte. Ne yaptı onu anlamadım ama.
Ultisini bana attı.
Sıkmayın canınızı komutanım. Sova'nın içinden geçerim ben.
Asker takım arkadaşa saygısızlık olmaz.
Sen komutanımla nasıl konuşuyorsun öyle?
Komutanla ben bir şey konuşmadım.
Gördüm adama, pardon adam dedim komutanım. Komutanıma ok atmaya çalıştın.
Komutanın adam değil mi lan?
Ben öyle cümleler kullanamam komutanıma karşı. Lan kaçın lan. <laughs> Komutanım acil destek komutanım. Lan adamı öldürdüm lan. <laughs> Sağ olun komutanım destek için. Burada baban yaşında komutan var.
Babam mı? Muhtemelen aynı yaşta değillerdir diye tahmin ediyorum.
Komutanım ne diyor bu ya?
Asker sen savaşına odaklan.
Bir düşman kaldı.
Oh, son anda. La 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 o silahı istiyorum. Ama ben alacaktım ya. Komutan Logar bir cisim yaklaşıyor efendim.
Ayakta kalan son oyun.
Hadi hadi Reyna aldım mı öyle?
Kaldı. Bir düşman kaldı. Son 30 saniye.
Çık ve vur asker, korkma.
Çıktım vurdun.
Helal.
Sağ olun komutanım. Ya bir asker olmadığımız kaldı. Şu oyunda bir asker olmadığımız kalmıştı ya. Vay arkadaş. Ya koç yiğit. Öyle bir ateş ediyorsun ki korkutuyorsun beni ya. Bak şimdi harekete bak, harekete bak, harekete bak. Ulan seni şerifimle öldüreceğimi söylemiştim sana ama.
Asker iyi vuruştun asker. Helal.
Sağ olun komutanım.
Gel gel arkalayacağız.
Burası komutanım, burası. Komutanım temizledim.
Dikkat edin de bomba içeri düşmesin.
İsabetli atış. Sağda da var komutanım.
Bir düşman kaldı.
Komutanım ne yaptınız siz öyle komutanım ya? Oha.
Oynuyoruz bu oyunu ya.
<laughs> Güzel hareket. Komutanım bir şey değil mi? Hiç beklemezdim. Normal bir insan silahla çıkıp vurmayı dener ama siz benim idolümsünüz komutanım.
Sağ ol sağ ol.
Sova'nın da okları çok güzel.
Yok bir şey. Titriyecekler.
30 saniye.
Geleni gideni indireceğim buradan.
Sol yakın.
Dedim ama geleni gideni öldüreceğimi söylemiştim ben burada.
80 vurdu.
Spike A. Bir düşman kaldı. Son 10 saniye.
Ben.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyun.
Ya şu silahı almayın artık arkadaşlar.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Nefret ediyorum o silahtan.
Bu zevk.
Oğlum bu adam nasıl bir adam ya? Hiç beklemediğim yerlerden çıkıyor.
Direnme. Gözlerini kapatalım.
Hadi oğlum sen de gel, sen de gel. Ya aman be, olmadı be.
Savunucular kazandı.
<laughs> Arkadaşlar beni de izlediğiniz, benim mi? Neyse, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok cicişler gibi bakın. Anladınız siz. Görüşürüz, bay bay.
25 yaşında 100 binlik araba, nereden geldi bu para? En iyisi sorma. Anlamazsan kafan olmaz.